Beş tane bunu ilgili
Evet.
Müdürümle de paylaştım.
İyi, Allah razı olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi bu korona çok yükseldi biliyorsun.
Hiç sormayın vallahi. Tedirginiz Sayın Valim.
Hepimizi çok üzüyor.
Evet, evet.
Ya tedbirlere uyacağız.
Tedbirlerimizi aldık inşallah. Bundan sonra inşallah tekrar geri inişe geçeriz.
Biz daha önce başardık, yine başaracağız.
İnşallah, inşallah. Hep beraber inşallah.
Geçeceğiz Allah'ın izniyle. Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bu korona canımızı sıkıyor, yükseldi biliyorsun.
Öyle yani. İnsanlar biraz şey vurdum duymaz.
Mücadelemize devam edeceğiz, tamam mı? Yılmayacağız. Başka şeyimiz yok. Aşılar olduk değil mi? Hadi hayırlı işler.
Evet.
Bakanlığımız bu konuyla ilgili en uzman,
Evet. Evet.
bu işte uğraşan, bu işi en iyi bilecek kişilerden bilim kurulu oluşturmuş.
Evet.
Bilim kurulu ne derse onun tavsiyelerine uyarak yapıyoruz yaptıklarımız.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ya bilim böyle diyor. Bu işin uzmanı böyle diyor.
Aynen valim. Allah devletimize zeval vermesin valim.
Amin.
He.
Hadi hayırlı işler, sağ ol. Kurallara uyuyor musun? Bak yayıldı ama uymamız lazım. Başka çaremiz yok. Yoksa canlar kaybediyor. İnsanlar hayatını kaybediyor. Aşılar oldu.
Evet.
Hep beraber mücadele ederek düşüreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Aşılarımız oldu.
Tam aşılarımız tamamdır.
Tedbirlere uyarak, aşımızı da olarak üstesinden geleceğiz. Şimdi onları
Daha az veya
İnşallah. Hadi hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Valim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Tekrar kapanmamamız için, tekrar o eski kötü günleri yaşamamamız için lütfen tedbirlere uyalım ya. Ya devletimiz de, bizler de o şeyleri yaşamak istemiyoruz. Biliyorum siz de istemiyorsunuz ama bunun yolu da tedbirlere uymak. Başka çaremiz yok. Koronadan kurtulalım, hep iyi olalım.
İnşallah inşallah duamız olsun inşallah.
Vallahi kurallara uyarsak, aşımız olursak olacak Allah'ın izniyle.
Muhakkak kesinlikle. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Vatandaşlarımızı yine ziyaret ettik. Koronavirüsle ilgili kurallara, tedbirlere uyulmasının gerekliliğini, aşı olmamızın gerekliliğini. İnşallah hem tedbirlere uyarak hem aşılarımızı olarak bu mücadeleyi etkin bir şekilde sürdüreceğiz. Önümüzdeki günlerde inanıyorum ki Osmaniye'mizdeki koronavirüs oranını düşürmeye başlayacağız bütün hemşerilerimizle. Eğer hep beraber mücadele edersek en iyi sonuçları daha önce aldık, yine alırız. Eğitim öğretim hayatımızın devamı açısından 12 yaş ve üstü çocuklarımızın da aşılarının olması çok önemli bu süreçte. Mutlaka öğrenci velilerimizin, öğretmenlerimizin bu hususta gerekli hassasiyeti göstermeleri çok önemli. Ben bir kez daha Osmaniyeli hemşerilerimden daha önce yaptığımız gibi hep beraber mücadele ederek inşallah koronavirüsü ilimizden silip atalım.